Ben hep arkadaşlara derim, arkadaşlar hareketlerinize dikkat edin. Tavır ve davranışlarınıza dikkat edin. Buraya gelen kimse sanki böyle oraya gideceğim, kuğular gibi dolaşacağım orada. Hani böyle hiçbir olumsuz bir şeyle karşılaşmayacak. O düşünceyle gelir. O da safiyane o düşünceyle gelir. Ona desen ki buradan kalk buraya git, ha, alınır o hemen. Bizim dervişler bile alınır. Böyle bir alınganlık bu. Benden kaynaklanıyor. Ben çok alınganım ya. Bütün dervişler alıngan bizde. Yani birine öte git desen Nasrettin Hoca gibi İzmir'den selam verecek daha gidelim mi diye. Siz bu hikayeyi bilmiyorsunuz tabii. Nasrettin Hoca'ya hanımı demiş ki yatakta yatarken bey biraz öteye git demiş. Afyon'dan haber göndermiş daha gideyim mi diye. Hani öte git demiş ya. Diyorum bize öte git deseler ne Afyon'u, biz İzmir'den haydi Yunanistan'a fethetmeye gideriz. Daha gidelim mi diye sorarız. Bize öte git diye hiç kimse demesin. Git kelimesinin G'sini dahi kullanmasın bize. G'sinin noktasını kullansa anlasak yandı keten helva. Yani git, gelme, işte G ile başlıyor ya bunların hepsi. Bizim için büyük handikap. Şimdi buraya gelen de aynıdır. Safiyane gelir. Ona desen ki ayağını topla, ben gittim oraya bana ayağını topla dediler. Lan nerede diyecekler sana, burada diyecekler. Sebep burası terbiye yeri. Burada ayağını toplayacaksın. Burada iki dizinin üzerine oturacaksın. Burada yeni bir derviş gelmiş, sen kalkacaksın onu oturtacaksın. Örnek. İşte normalde o müritler bu safiyane düşünceyle gelirler ve o bir de hani şeyhim diyenin, şeyhim diyor ya o kimse, onun ölçüsü o kimse için hep zahiri. Neden zahiri? O bakacak sakalına, ay sakalı güzel, kafasındaki takkesi güzel, cübbesi sırmalı, gömleğin düğmeleri bilmem nereden, kumaşı bilmem nereden, öyle havalı böyle olacak. Öyle olunca harika. Böyle cübbesiyle dolaşacak, sarığıyla dolaşacak, absürt şeyler konuşacak. Millet bunları istiyor. Öyle olunca mürit o kimseye de ihlas ve samimiyetle bağlanır. Adam bana rüya anlatacağım diye uğraşıyor Bayındır'da. İşte esması ne? Mesela la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Mübarek, la ilahe illallah. Bir rüya gördüm. La ilahe illallah. Dedim dur, rüyanı anlat. Dedim ne bana anlatıyorsun? Oğlum Bayındır'ın yukarıda Yörükköy var, yukarıda dağda. Orada şeyh varmış, haberimiz yok bizim. Diyor benim şeyhim filanca köyden diyor. Dağ köyü orası dedim ben. İsmini bile bilmiyorum.
Dağ köyü değil mi orası dedim ben. Evet dedi. Ne arıyor orada dedim. Aha mübarek orada bizim dedi. Halbuki o muskacıymış. Sonradan öğrendik. Bu şimdi rüya anlatamıyor ona. Rüya anlatınca benim dersimi çoğaltacak gene diyor. Böyle devamlı la ilahe illallah bir sürü esma vermiş ona. Her rüya anlattığında bir esma daha vermiş, bir zikir vermiş. Dedim kaç saat sürüyor? Dedi yetiştiremiyorum dedi. yirmi üç yirmi dört saat sürüyor dedi. Kafayı yiyeceksin sen böyle giderse dedim. Ama bak ona gidip rüya anlatamıyor. Size anlatmışımdır ben bunu daha önce. Sebep yine dersimi arttıracak benim diyor. Halbuki onun rüyasını tevil et. Varsa bir esması, esmasını söyle, yürü git, terbiye etmeye çalış. Öyle değil. O yüzden müritler bu noktada bir üstada bağlanırken art bir düşüncesi yoksa, cin fikirli değilse, şeytani bir kalbe sahip değilse samimi bir şekilde o şeyhe bağlanır. Normalde ve e, mürit eğer orada iyi çalışırsa, Hazreti Pir'in dediği bu. Bakın kime intisap ettiğiniz önemli ama velev ki bir mürşid-i kamile intisap etmediniz, eğer çalışırsa o kimsenin Cenab-ı Hak onun da kalbini açar. Onun da kalp perdesi aralanır. Çünkü hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, ameller niyetlere göredir. O kimsenin niyeti samimi ise, niyeti ihlaslı ise o kimsenin o zaman kalp perdesi açılır. Ve normalde yanlış bir şeyhe intisap etmiş olsa bile o niyeti Allah içinse Allah onu yükseltir manevi olarak derecesini. Ve normalde o kimse bu sefer gerçek bir mürşide gider mi? Evet. Hakiki bir mürşidi rüyasında görür mü? Evet. Ve normalde o aslında müridin, o derviş adayının o safi niyeti o dervişe hazine gibidir. Safi niyeti.